Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün futbolcu kitaplarımızı göstereceğiz. Başlayalım. İlk olarak Ronaldo. İkinci olarak yine Ronaldo. Üçüncü olarak Messi. Dördüncü olarak yine Messi. Beşinci Maradona. Altıncı Osimhen. Yedinci Neymar. Sekizinci Mbappe. Dokuzuncu Haaland. 10. Sarı Kırmızı Aslanlar. 11. Icardi. Son olarak sürpriz olarak Çanakkale Destanı çizgi romanı. Videomuz bu kadar da abone olup like atmayı unutmayın. Sıradaki videoda görüşürüz. Bay bay.